Palabıyıklar Bahçede programımızın bir bölümünden daha, yeni bir bölümünden daha merhabalar. Bugün bahçemizi yavaş yavaş belliyoruz. Bahçe bellemek çok erdemli bir iştir. Görüyorsunuz buraları hep yaptık, yaptım, yaptım. Evet, bahçeyi belliyoruz. Bayağı bir kısmı bitirmişler ben gelmeden. Yalan olmasın şimdi, haklarına girmeyeyim. Babam ve amcam yapmış. Şimdi onları biraz dinlenmeye gönderdim. Ben de devam ediyorum. Bu bölümde bahçeyi belliyoruz. Aa bak bu solucan.
Ay düşüyor. Gitti vallahi gitti.
Evet, bahçeye şöyle minik bir ocak düşünüyoruz. Bir ocak yaparız.
Annem yapmayın dedi.
Orada ateş yaktığımız için dedim ya kül.
Sakin.
Kırmızı toprak yok burada, kiremit onlar. Tabii ki kara toprak bereketlidir.
Ben
Güzel, yumuşak da.
Ne ekmeyi düşünüyorsun?
Domates, biber, patlıcan, taze fasulye, kıvırcık, maydanoz, salatalık, biberlere karık yapacağız. Bibere karık, domateslere ocak ocak. Evet, aslında acı biber ekmek lazım. Kenarlarına acı biber ekeriz, kenar kısımları. Geçen sene babanın kavunları nasıl güzel oldu, böyle pata pata oldu.
Elif şimdi vernik yapıyor. Nasıl Elif, bir püf, püf noktası var mı sence?
Vallahi bence yok. Ben yalap şap
<laughs>
yalap şap böyle aldığımı sürdürmeye çalışıyorum. Biraz böyle uhu gibi bir şey bu.
Allah Allah.
Evet.
Şey mi, yapışkan?
Tabii eline gelince yapış yapış oluyor. Böyle uhuyu nasıl dağıtman gerekir ya, öyle biraz zor oluyor yani.
Hmm. Ama çok güzel olmuş buralar ya.
Afiyet olsun.
Eline emeğine sağlık.
Hepimiz.
Evet, biraz vernikle kazıklarımızı vernikliyoruz. Hoş dursun diye, güzel olsun diye.
Göze hitap etmeyi seçtim.
Evet, kedilerimiz yine harekete geçmiş. Bak bak. Wow, tırmanmaya çalışıyor. Bak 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 bak.
O siyah olan çok sana göre. Nerede benim minnoşum? Tahtaların arasında geziyordu en son.
Yok, geldi.
Geldi mi?